Sizlerle birlikte efsane bir Skyblock sunucusu tanıtımıyla karşınızdayım gençler. Daha çok sunucu tanıtımları için aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaptığınız takdirde hem sevindirmiş hem de emeğimin karşılığını vermiş olursunuz diyorum gençler. Hadi hiç uzatmadan videomuza geçelim diyorum gençler. Sunucumuzun ismi Ma- MAGİC-RİSE. Bu sunucu God, Kai Killer'ın ve Altın sunucusu gençler. Kurucu en üstte görüyorsunuz zaten. Sunucunun I P'sini, Discord sunucusunu, web sitelerini, her şeyini bulabilirsiniz diyorum. O zaman sırayla artık tanıtımımıza başlayalım. Eğer gençler sunucuya ilk defa benimle birlikte giriyorsanız slash yeni geldim yazarak buradan bütün komutların hepsini öğrenebilirsiniz diyorum. Ben de buradan kasaları, ondan sonra bir sürü warpları hepsini sırayla göstermeye çalışacağım gençler. O zaman bir görüyorsunuz zaten kelime oyunu da geldi ekrana. Tamam, o zaman sırayla gösterelim diyorum. İlk baş Odin kasasını açalım. Ondan sonra buradan Athena kasasını açalım gençler. Sonra Dolunay nerede? Dolunay kasası nerede? Ha, Dolunay'ın kendi warp'ı var gençler. Söyleyeyim unuttum. Dolunay'ın kendi warp'ını da açacağız gençler bu anahtarı. Gençler. Buradan botumuzu giyelim. Gerçi bunları size vermeyi düşünüyorum gençler devamını. Buradan Güneş'in de kendi warp'ı var gençler. Edit kasası nerede? Galiba Edit'in de kendisi var. Hermes en iyisi olan zaten. Dolunay'ın kendisi var dedik. Bu da Hera var. Buradan da Hera'mızı açalım. Ha, envanterde yer yokmuş. Slash chest komutu var mı? Koyalım gençler. Fazla olan her şeyi, bunların hepsini sıra size vereceğim. Siz de kullanabilirsiniz diyorum. Herkes kısmını açalım. Bakalım şansımıza ne çıkacak, hep birlikte görelim. Ve kasada bilinmezlik bir şey çıktı. A. V elli balta yok. Bakalım. Galiba en iyi baltadan çıktı gençler. O zaman tekrardan devamlarını gösterelim diyorum. Ulaşabilirsin diyorum buradan satılanlar süresi geçmiş. Yani kendi pazarınızı açabilirsiniz diyorum.
Buradan da nasıl eşyalar satabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Buradan bir vs bir atabilirsiniz. Nasıl Craft Rise'da falan Arena P V'de atıyorsanız buradan da atabilirsiniz diyorum. Buradaki warp'ları sonradan geçeceğim. Buradan V I P fiyatlarının hepsini öğrenerek sunucuya V I P alarak destek olabilirsiniz diyorum gençler. Buradan çekiliş olduğu zaman katılabilirsiniz diyorum. Başka olarak buradan da Clash sistemi var gençler. Buradan da hepsini sırayla okursunuz diyorum. Yani belli bir Clash Pack kartı karşılığında işte bir okursunuz diyorum ve daha detaylı işte. Ben pek Skyblock oynamadığım için bir şey diyemem. Buradan da A F K kalaraktan para kazanabilirsiniz diyorum. Buradan da ne kadar falan kazanabileceğinizi hepsiniz görebilirsiniz. Burası da etkinlik olduğu yer. Hızlı blok etkinliği var. Yağmacı Kral, Ensvoy, Şanslı Kazıcılık, envanter etkinliği var. Buradan hepsi yirmi dört saatte bir ödül olarak alabiliyorsunuz diyorum. Larımızı gelelim. Arenamızı göstermek istiyorum. Buradan F P S arena var. Duello var. Yani bir vs bir var gençler. Ben size F P S arenayı ve diğer arenayı göstermek istiyorum. Burada da tamamen camlardan oluşan bir arena gençler. Tekrardan Warp arenamıza gidelim. Burası da normal büyük bir arena gençler. Şöyle gidelim. Görüyorsunuz zaten gayet geniş büyük bir arena. Burası da gençler market kısmı, level block marketi, zaman marketi, Magic balta marketi ve görmüş olduğunuz gibi diğer market gençler. Diğer warp'ımıza geçelim. Kasaları zaten size gö-, gösterdim gençler. Diğer warp'ımız olan tekil tamir ile çoklu tamir var gençler. Hemen diğer warp'ımıza geçelim. Buradan ise takas var, yani eşyalarınızı falan verip onlar da size vereceği bir yer. Hemen gösterelim. Mesela Kosmos parasına demir spawner alabilirsin diyorum. Buradan bir başkası var. üç tane demir spawner'a başka bir daha yüksek bir spawner alabiliyorsunuz. Öyle de öyle gençler yani. Hatta galiba kendi aranızda da burada yapabiliyorsunuz diye biliyorum. Burası da gençler Dirhem Edit yani. Buradan da kazarak, bir dakika gençler, daha fazla yani kazarak size ne verdiğini biraz göstereceğim. Ya da sadece bunları kazıyorsunuz diye düşünüyorum. Bir dakika bir okuyalım. yüz yirmi sekiz olduğunda beş yüz on iki tane coin veriyormuş gençler. Hemen bir güzel yüz yirmi sekiz tane kazalım.
Tamam. Gördüğünüz gibi gençler bize beş yüz on iki tane dirhem coin'ini verdi. Buradan da gençler diğerini yani buradan kazarak güneş işte güneş warp'ına gidebilirsiniz diyorum. Mesela maden kazarken yüzde bir şansla maden coin'i kazanmışız gençler. Böyle kaza kaza elde edebilirsiniz diyorum. Ben size en iyisi o kısmı da göstereceğim şimdi. Bu, bu arada edit kasası da buradaymış. Neyse gençler, onları da siz açarsınız diyorum. Tabi sunucuya gelirseniz size anahtarları vereceğim, bilginiz olsun. O yüzden bana Discord'dan yazın, ben sunucuya geldim falan dersiniz. Adamıza gelmiş bulunuyoruz. Slash is komutuyla adınızı oluşturabilir, gidebilirsiniz diyorum gençler. Buradan işte zümrüt spamlarımızı, altın spamlarımızı koyalım. Bu da elmas para makinesi gençler. Bunu koydukça para kasılabilirsiniz diyorum. Buradan işte tamir etme ücreti, makine hakkında bilgi öğrenebilirsiniz diyorum. Gayet güzel bir şekilde olmuş. Görüyorsunuz zaten şurada yukarıda da işliyor. Buradan da gençler işte pek olan eşyalarınızı takaslayabilirsiniz diyorum. Barbar tohumu ile elli bin oyun parası alabilirsiniz. En iyisi ben size şimdiden güneş warp'ını göstereyim diyorum. Şu anda güneş için biletlerimizi alalım. Tamam. Güzelce güneş biletlerimizi almış bulunuyoruz. Şimdi size güneş warp'ını göstereyim diyorum. Deneyelim diyorum. Dolunay'a gitmek için ilk güneş edit'e gitmelisiniz diyor. O zaman gençler ilk baş Dolunay'a gitmemiz lazım. Ondan sonra güneşe gidelim diyorum. Gençler şimdi gidelim diyorum. Şimdi güneşimize ışınlanalım. Güneş ışınlan diyelim gençler. Ve güneş warp'ımıza gelmiş bulunuyoruz. Buradan da kasılarak işte sadece güneş kazması ile kırabilmişiz. Bilginiz olsun diyorum. Tabii ben direkt atladım. Bunun için de ne yapmak gerekiyor? Galiba şunlardan biriyle falan almamız gerekiyor gençler. Güneş hazinesinden. Bilginiz olsun. Tabii bakayım şuradaki galiba güneş. Yok, bu dolunay içinmiş gençler. Haberiniz olsun diyorum. Ve yine yanıyorum. Kazmasını alıp buradan da kasılabilirsiniz diyorum gençler. Haberiniz olsun diyorum. Tabii ben direkt atlamasaydım haberim olmayacaktı.
Kılalım diyorum. Görüyorsunuz zaten sadece güneş kazma ile kazılıyor. Neyse, o zaman diğer warp'ımıza geçelim diyorum gençler. Bir de Dolunay'a gideceğiz diyorum. Buradan da slash Dolunay ışınla diyerek, bir dakika yanlış mı yazdım? Dolunay ışınla. Gençler ben bir eksik hatayla ya-, yazamamışım. Neyse sorun yok. Burası da Dolunay ışınla gençler. Buradan da normal kazmayla değil. Burada da aynı şekilde Dolunay kazmasıyla kazmanız yetiyor gençler. Onun için de buralardan alabilirsiniz diyorum. Son olarak diğer canavar adasına geçelim diyorum gençler. Evet gençler, son olarak canavar adasına doğru gidelim. Hemen şuradan canavar adasına doğru gidelim. Burası da canavar adası işte. Buradan da kazılabilirsiniz diyorum. Hemen bir güzel çıkalım. Buradan işte altmış dört canavar parçacığından canavar coin'i elde edebilirsiniz diyorum. Bak tabi burası kazılmış. Her zaman yani ne zaman yenilir bilmiyorum ama her yenilendikçe kasılabilirsiniz diyorum gençler. Haberiniz olsun. Bu arada Warp maden etkinliği de başlamış. Buradan da işte kazılabilirsiniz diyorum. En iyisi o zaman spawn'ımıza geçelim diyorum gençler. Evet gençler, spawn'ımıza gelmiş bulunuyoruz. O zaman gençler bir dahaki sunucu tanıtımlarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay gençler. Aa, bu arada alttakini göstereyim. Alttaki neymiş? Bay bay demeden önce. Buradan da galiba slash işte değil de kurt event varmış işte. Burası da kurt event yeriymiş. Öğrenmiş olduk diyorum gençler. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay gençler.